Şey, karşıya mı koyamıyorsun?
Cumhuriyet Halk Partisi Bolu Kadın Kolları, yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla Köroğlu Heykeli önünde bir açıklama yaptı. C H P Kadın Kolları'nın basın açıklamasına Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Rasim Özdemir, C H P Bolu İl Başkanı Kazım Karsu, C H P Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın Toker, C H P Kadın Kolları üyeleri ve partililer destek verdi.
Bu cesur ve onurlu kadınların
Grup adına açıklamayı yapan C H P Bolu Kadın Kolları Başkanı Zuhal Işın Toker, kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma gününün tarihçesi hakkında bilgiler verdi.
yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü gücünü üç kız kardeşin bir diktatöre karşı verdiği onurlu mücadeleden alıyor. Tarihe Mirabel kardeşler olarak geçen bu üç kadın, ülkelerinde demokrasiyi savundukları için vatan haini ilan edildiler ve defalarca hapse atıldılar. Bir yirmi beş Kasım günü Mirabel kardeşlerin arabasını yolda durduran diktatörün yandaşları kardeşlere önce tecavüz etti, sonra da öldürüp uçurumdan aşağıya attı. Vahşice katledilmeden önce Maria Mirabel'in şöyle demişti: Belki bize en yakın şey ölüm. Ancak bu beni korkutmuyor. Haklı olan her şey için savaşmaya devam edeceğiz.
C H P Bolu Kadın Kolları Başkanı Toker, demokrasiden uzaklaşıldıkça kadına yönelik şiddetin hız kesmeden devam ettiğini belirtti.
Ülkemiz demokrasiden uzaklaştıkça kadına yönelik şiddet hız kesmeden devam ediyor. Kadınlar sırf kadın oldukları için öldürülüyor, şiddete uğruyor.
Toker, C H P'nin iktidara gelmesi halinde İstanbul Sözleşmesi'nin bir hafta içinde tekrar yürürlüğe konacağını söyledi.
Bizler en temel hakkımız olan yaşam hakkımıza sahip çıkmak için direniyoruz. Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı tek adamın kararıyla çıkılmasını asla kabul etmiyoruz. İlk seçimlerde kadın düşmanı zihniyeti sandığa gömeceğiz. Ve Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun söz verdiği gibi ilk hafta İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız.
Yaşamın en temel hak olduğuna işaret ederek şiddet hattı kurduklarını kaydeden Zuhal Işın Toker, tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz destek hizmetleri verdiklerini vurguladı.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak geçen yıl sözleşmenin bir maddesini hayata geçirdik ve genel merkezimizde Alo Şiddet Hattı kurduk. Yaşam en temel haktır diyerek projemize Yaşam Hak adını verdik. dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı hattımızı arayan tüm şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz destek hizmetleri verdik ve vermeye de devam ediyoruz.